Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda yine gördüğünüz gibi Halil'le birlikteyiz. Halil, kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Halil yeni bir tane Tipo araç aldı. Bu araçta da ufak tefek yapılacak işlemler var. İşte tavan halısının sökülmesi, koltukların sökülmesi ve ses sistemi yapılması gibi. Kısa kısa bunları iki üç günlük bir video olacak. Bunları sizlerle paylaşırım. Umarım beğenirsiniz diyorum. Şimdiden iyi seyirler.
Aracı boyaya vermiştik. Tavan bagajı hariç boyandı. Boyadan çıkardık. Ee, şi- temizliği bu zamanı bekletiyorduk. Çünkü sanayide illaki kirleniyor tekrardan. O yüzden temizlik tarzı hiçbir şey yapmamıştık. Sesle malzemelerimizi hazırlamıştık. Onlar da evde bekliyordu. Şimdi öncelikle arabanın temizliği için taban halısı, koltuklar, e, bagaj döşemesi içini komple boşaltacağız. Bunlar temizlenecek. Ondan sonra tekrardan bunların montajını yapacağız. Bunların montajı bittikten sonra da ses sistemimizin montajını yaparaktan piyano bilek mahun kaplamalardır, krom çıtalardır. Bu tarz eksiklerini tamamlayaraktan hem temizliği hem boyası hem ses sistemi e, arabanın işlerini bitirmiş olacağız bu şekilde.
Evet. Bunu da zaten dediğim gibi ilerleyen sahnelerde izleyeceksiniz. Finalde görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoparlörlerimiz burada. altıya dokuz oval midrange Kingvox marka. Kingvox K V altı yüz seksen beş model. dokuz yüz watt maksimum diyor. Şu şekilde kapakları var. Diğer ovallerimiz bu şekilde bir koaksiyel şeklinde. Bu da Sun, Sunsay marka. yüz watt maksimum diyor. dört ohm empedans diyor. Şu şekilde hoparlör, hoparlör terminal bağlantıları, kablo terminalleri. Bu da bu şekilde bir koaksiyelimiz. Kapağı bu şekilde. Audiomax'ın sekiz G A kitini aldık. Kablo kiti. Güç kablosu, R C A, hoparlör, şase ve tetik. Panzotumuz da bu şekilde. dört tane oval olacak şekilde. Güzel duruyor. Şimdi güç kablosunu geçirelim. Şurada bir delik var. Bakın şurada bir delik var. Artıyı on iki voltu oradan geçirip araya sigorta koyacağım. Kutup başına bağlayacağım. Artının bağlantısı bu şekilde olacak. Daha sonra o delikten içeri alırım. Şöyle şuradan böyle getiririm. Arkaya kadar götürüp sağa veya sola bağlayacağız. Şasenin eksi ucunu şuradan almayı planlıyorum. Bu vidayı söküp şaseyi de oradan vereceğim. R C A'ları da arabanın sağından götürmeyi planlıyorum. Teybi sökeriz. Teybi söktüğümüz yerden torpidonun arkasından böyle getirir. R C A'ları da arkaya gireriz. Amfimiz Jameson yedi yüz altmış modeli. Basımız J B L C S on iki on dört binlik.
Şimdi ben bir kabloları geçireyim, devam edelim. Kablo setinin içinden şu şekilde gördüğünüz gibi kutup başına bağlamak için bir yer çıkıyor. Burası gayet güzel. Ben yine de ama buraya bir makaron yaparım. Şu şekilde bir sigortamız var. Akü kutup başından elli santim geçmeyecek şekilde araya bir sigorta atacağız. Aküden kabloya, kablodan sigortaya girecek, sigortadan çıkacak, amfiye girecek. Böyle bir yol izleyeceğiz. Şöyle sigortanın kapağını açtığımız zaman içinde yüz amper bir sigorta olduğunu görüyoruz. yüz amper de bizim ses sistemimiz için gayet yeterli. Buralarda alyanlar var. Alyanları gevşetip kabloların içine sokuyoruz ve bu işlem bu kadar. Akünün kutup başı tarafını güzel bir şekilde izole ettim. Yaklaşık bir yirmi beş santim kablo, daha sonra da sigortamız var. Bakın giriş kısmını da makaronladım. Herhangi bir kaçak olmasın diye ağzını güzelce soydum. Vidasını güzelce sıktım. Bu bağlantımız bu kadar. Şimdi geriye kalan kabloyu, bu kabloyu delikten geçirip buraya kadar getireceğiz. Delikten aküye doğru giden kısmın ucunu sigortaya gireceğiz. Şurada da akü olacak. Sistem bu kadar basit. Şimdi bağlantıya devam ediyorum. Şimdi güç kablosunu geçirmeye devam ediyorum. Bakın şu delikten kablo gözüküyordur umarım. O delikten geçirdim. Çok da güzel oldu. Yerini çok iyi buldum. Bakın şu fuse yazıyor ya, bu sacın arkasından delikten geliyor. Çok güzel. Buradan da yukarı halının içinden getireceğim böyle. Halının içinden arkaya kadar götüreceğim. Yani burada baktığın zaman turuncu bir kablo gözükmeyecek. Güç kablosu gayet güzel olacak. Ben onu geçireyim tamamen. Ondan sonra devam edelim. Evet, şimdi bağlantı daha net gözüktü. Buraya da güzelce bağladım, sıktım, makaronunu geçirdim. Kapağını takacağım ve bu işlem bitecek. Şurayı akü kutup başının artı kısmına şurayı sökerim. Oraya bağlarım. Şu fazlalığı da içeri iyice çekeceğim ve burası tamamen bitmiş olacak. Buranın işçiliği bu kadar. Sigortayı buraya sabitledim. Gayet güzel oldu. Bu burada dursun. Hem burada hava alır, ısınmaz, hem de yeri belli olur. Bir müdahale edileceği zaman şu kabloyu şuradan geçirip artıya direkt değdirdiğiniz zaman bakın çok güzel bir bağlantı olmuş olacak. Şurada da yine boşluğumuz var. Sigorta gergin veya yük de değil. Bunu da böyle cırtla buraya sabitledim. Burası güzel oldu. Dediğim gibi montaj yapılacağı zaman şu vida sökülecek. Buraya takılıp sıkıldığı zaman burası tamam. Kaput altı artık bitti. Kablonun hepsini buraya çektim. Şimdi şolunun altından arkaya kadar götüreceğim.
Arabanın içini biraz dağıttık. Kusura bakmayın, temizlik yapılacak çünkü. Şase kablosunu da bakın yine makaron yaptım. Dışında bir halka vardı. Şasenin güzel bir yerine vidaladım. Şase kablomuz da burada duruyor. Multimetre ile iletkenliğini ölçeceğim. Buradan elektrik akım geçiyor mu geçmiyor mu diye. Artı kablosunu da buralardan geçirdim zaten tamamen. Artı kablomuz da burada. Temizlik yapıldıktan sonra amfi ve hoparlörün montajıyla devam edeceğiz. Halil.
Konu nereden nereye geldi?
Evet, bir ses sistemi yapacaktık lafta. Konu buralara kadar geldi. Araçta bu şekilde dokunmatik ekranlı Otoban marka bir double tape var. Ses çıkışı güzel, güçlü. Ben beğendim. Amfi çıkışlarımızı bağladık. Tek amfi çıkışı var. R C A'mızın içinde de tetik kablomuz var, remote kablomuz. Zaten teypte de var şu mavi olan. Bu ikisini birbirine bağlayacağız. Kabloyu arkadan geçirdim. Yukarıdan böyle götürüp amfiye gireceğiz. R C A'nın da işlemi bu kadar basit. Önce kablolarımızı her yerden temiz bir şekilde geçirdik. Temizlik yapılacak. İç döşemesi takılacak. Her şey bitecek. En son sağ koltuğun arkasına amfi montajı yapılacak. Hazır her şey sökülmüşken kabloların geçilmesini yapalım dedik. Bu işlem bu kadar basit. Şuraya da yapayım. Onu da en son halini size gösteririz. Buraya oturturuz ve işlem biter. Bakın tetik kablosunu da bu şekilde makaronladım. R C A kablolarımızı taktık. Teybi yerine oturtacağız. Halil de R C A'yı oradan geçiriyor. Dediğim gibi güzel bir yerden getirip arkada bırakacağız. Bugünlük ses sistemiyle alakalı çekeceklerim bu kadar. Şimdi R C A kablosunu buradan güzel bir şekilde geçirdik. Cırtladık. Gördüğünüz gibi arkaya kadar gidiyor. Güç kablosunu da bu şekilde böyle. Şimdi temizlikler yapıldı. Taban halısı gelecek. Koltuklar takılacak. Ondan sonra amfi montajı ile birlikteyiz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi taban halısını taktık. Yandaki kaplamaların hepsi sıkıldı. Ortadaki göğüs sıkıldı. Şurası takıldı. Şimdi arka koltuklar, ön koltuklar takılır. Daha sonra buraların maun kaplamaları yapılacak. Onlar yapılır. Bir yandan da dediğim gibi ses sistemi yapılacak. Bu şekilde. Bunlar da göğsün kaplamaları. Mesela şu direksiyonunki. İşte şu mesela torpido kapağınınki falan. Tam ben tipoyu bilmiyorum ama mesela şu cam açma kapatma tuşlarının yeri. Bunlar damla sticker diye geçiyor. Kaplanınca göreceksiniz. Aynen, ha, aynen şurada var. Damla sticker diye geçiyor. Kaplandığı zaman göreceksiniz. Şöyle bir önceki haline bakın. O mesela buraya koyulduğunu düşünün. Bir yandan da arka koltuğu falan takıyoruz şimdi. Çalışmaya devam. Evet, arka koltuklar bitti. Hem, hem yaslanılan kısımlar hem oturulan kısımlar. Arka koltuklar tamamen bitti. Şimdi amfi montajını yapacağım. Bir yandan da Halil İbrahim bakın trimleri yapıştırıyor. Mesela vitesin yanını yapıştırdı. Şu şurayı yapıştırdı.
Direksiyon yapıştı.
Bakın direksiyonun arkası, direksiyon bayağı fark ediyor. Şöyle buradan seçiyor, beğeniyor. Kafasına göre istediği yere takıyor. Bakın tuş, tuşları.
Hacı biz çayı unuttuk.
Halil geldi, çayı unuttuk dedi.
<laughs> Çay içeceğiz ya, her zaman içelim.
Evet. Kablolarımızı göstermiştik.
Nereden geçireceğimizi falan her şeyimizi göstermiştik. Amfimiz de bu. Dediğim gibi Jameson yedi yüz altmış U S I dört çarpı altmış R M S veriyor. Yani fiyat performans ürünü bizim için gayet yeterli bir amfi. Açalım bakalım içinde neler var. Burada gördüğünüz gibi bir kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var. Bu çok önemli. Şurada kullanım kılavuzu var. İşte kaç kanalda kaç R M S veriyor onlar. Şöyle gördüğünüz gibi küçük, kompakt, fiyat performans ürünü bir amfi. Kutunun içinde başka bir şey var mı diye bakıyorum.
Sigortası var, vidaları var.
Sigortası var. Bir de o nem alan şeylerden koymuşlar. İki adet yedek sigorta ve montaj elemanları var. Kutumuzu geri toplayalım. Amfi gördüğünüz gibi oldukça küçük bir amfi. Gayet kibar, güzel bir amfi. Şurası güç terminali, burası hoparlör terminali, burası da crossover kısmı. Gördüğünüz gibi açılmadığına dair, buradan açılırsa kesilecek, garanti dışına kalacağına dair gösteriyor. Buraya girebilmek için kabloları hep pabuçlar aldım. Pabuçlarla falan güzel bir işçilik yapacağız. Bu amfiyle Pandizot'taki iki adet midrenci ve bası besleyeceğiz. İki midrenci artı eksi artı eksi olarak bağlayacağız. Basımızı da köprü olarak bağlayacağız. İki kanalı tek bir, e, kanalda kullanmış olacağız. Front ve ar-, ön ve arka diye ayırmış amfiyi. Arkada sadece bas bağlanabiliyor. Öne bas bağlanamıyor. Burası da R C A girişleri. Onun da kapakları var. Kapaklarını söküp Y fişle R C A'larımıza girdikten sonra güzel bir görüntü olacak inşallah.
Ne diyorsun? Tam bir proje arabası, oyuncak bir araba oldu.
Aynen. Evet.
Her şeysi kendi emeklerimizle, boya hariç her şeysini kendi kendimiz uğraştık.
Evet. Evet.
Dün söktük, dağıttık, temizliğini yaptık.
Evet.
Bugün toparlıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda ses sistemiyle malınlar yapışıyor.
Evet.
Güzel bir sonucu da olacak diye düşünüyoruz.
Ya şu arabalar baktığın zaman gerçekten fiyat performans ürünü. Yani neredeyse iki yüz elli bin lira civarında gerçekten alınabilecek en iyi arabalardan diye düşünüyorum. Hem, hem baktığınız zaman parçası bulunuyor, yakıt tüketimi az, performansı fena değil.
Kesinlikle. Ya M P motor, yüz beş beygir, çok nokta enjeksiyon sırlı sistemli, klimalı, hidrolik direksiyonlu, ön cam otomatikli.
Evet. Evet. Makyaj da yakışıyor.
Yakışıyor. Yani oynayabiliyoruz. Mesela tampon üstlerini parlak siyah yaptık. Ekleri var, egzozu var. Jantları zaten orijinal jantları.
Evet.
Boya kusurları vardı. Güzelce tavan bagajı hariç boyattık. Bitsin, akşamına güzelce bir final sahnesini çekelim inşallah.
Aynen. Güzel olacak inşallah.
Halil bak kapı oldu.
Gördüğünüz gibi amfiyi bu koltuğun arkasına sabitledik. Amfi çok küçük. Bakın şöyle yirmi beş santim falan bir amfi. Gayet küçük, oldukça kompakt. Şimdi buraya kablo bağlantılarını yapacağım. Bir çalıştırıp dinleyeceğiz bakalım. Amfinin montajını bitirdim. R C A'lar buradan böyle geçiyor. Güç kabloları oradan öyle geçiyor. Pabuçlu, makaronlu güzel bir işçilik olduğunu düşünüyorum. Katlandığı zaman da hiçbir şekilde bir kötü bir problem olmuyor. Halil İbrahim de bir yandan midrange'lerin kablolarını papuç, makaron bu şekilde kablolarını ayıkladı. Amfiye girmesi kaldı. Şimdi amfiye, amfiye bir gain ayarı yapalım. Ondan sonra işlem bitiyor. Şu şekilde pandizotumuzu ve hoparlörlerimizi koyduk. Amfimizin bağlantısını yaptık. Gördüğünüz gibi pabuçlu, makaronlu, bası köprü girdik. Midrange'lere de normal bir bağlantı yapıyoruz. Evet, koltukları taktık, ses sistemini bitirdik, halıyı taktık. En son da yağmur yağdı. Her yer ıslak belki gözüküyordur. Kapalı yerde olmamıza rağmen biraz sular aktı üstüne. Şimdi, şimdi yıkadık. Ben her yerini sildim. Kalan yerlerini de Halil siliyor şu an. Araba bu şekilde güzel oldu. Komple tavan hariç komple boyandı. Rengi güzel bir renk. Ses sistemi de fiyat performans gayet başarılı. Güzel oldu. Halil, arabayı bir açabilir misin sana zahmet? Basımız J B L binlik. Şurada midrange'lerimiz. Amfimiz hemen kabinin arkasındaki amfiyi zaten göstermiştim. Bağlantılarını gördünüz. Şöyle. Tabii bu bitmedi. Ufak tefek bir şeyler daha var ama bu video artık bu kadar olacak. Ses sistemini bitirdik. Ufak tefek işlemleri gösterdik.
Genel anlamda büyük çoğunluğunu bitirdik. Ufak tefek ince detaylar kaldı. Ama şu an için bir son halini çekelim dedik. Tavan hariç komple boyandı. Tampon üstleri parlak siyah boyandı. Krom aynalı filmlerimiz var. Far xenonlarımız var. Ses sistemini yaptık. Komple içini söktük. Detaylı temizlik yaptık. Body kitleri var aracın. Piyano black maun kaplamaları yapıldı. A P V plaka, flex plakalıklar yapıldı. Bir pasta cilası kaldı. Ee, o da biraz daha boya otursun, ondan sonra yapılacak. Ufak tefek teferruatlardan sonra araç hazır gördüğünüz gibi.
Evet, bu videomuz bu kadardı. İşlemler bitti. Gördüğünüz gibi Tipo da hazır şu an. Bir tek sulu zımpara ve pastacılası kaldı. Onun haricinde araba tamam. Bu videomuz bu kadar dediğim gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.